Kendimi bildiğimden bu yana bulunduğum yerde, fahir için demiyorum, hayatım öyle. Ayağımın altında hasır oldu. Yattığım yerde sadece döşeksiz kanepe oldu. Ama şimdi yaşlılık biraz, rahatsızlıklarım da var. İnce bir şey seriyorlar altıma arkadaşlar. Dünyaya öyle geldim ben, ahirete öyle gitmek isterim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek cembi şerifleri yumuşak döşek görmedi. Bu haramdır demek değil. Fakat ona iktida mülahazası söz konusu olunca orada haram da dilini tutar, helal da dilini tutar, iki adım geriye çekilir. Pes derler. Buralar umuma ait yerler, herkesi kabul ettiğimiz yerler. O lobi de öyle. İnsanlar gelirken yadırgamasınlar. O kadar. Umurumda değil. Sadece Esma-i İlahi'nin mecalisi olması, Sıfat-ı Sübhaniye'nin mezahiri olması, Zat-ı Üluhiyet'in teveccühünün değişik tecelli dalga boyunda tezahürlerden ibaret olması itibariyle varlığa, kainata karşı onun hatırına bir alaka duyuyorum. Yoksa hiç umurumda değil. Hatta size çok tuhaf gelir, cennet bile umurumda değil benim. Umurumda olan bir şey var, Nam-ı Celil-i Muhammed'ini yad edilebileceği her yerde bir bayrak gibi dalgalanması, bir ezan sesiyle gürül gürül gürlemesi. İster inanın, ister inanmayın. Dünyayı kendi mahiyeti nefsül emriyesiyle tanıyamamış, kalbindeki nifakı atamamış, Müslümanlığı gırtlağından aşağıya indirememiş insanlar bunu anlamayabilirler. Alemi nasıl bilirsin kendin gibi. Dünyanın pesbayağı kulları, ona tapan insanlar, dünya adına helmin mezit deyip daha yok mu, daha yok mu, daha yok mu? Biri beş, beşi on, onu yirmi, yirmi otuz veya kırk yapmak isteyen insanlar, Allah'la münasebet içinde olan insanları bilemezler. Fahir mülahazasıyla değil, takip edilmesi gerekli olan çizgiyi hatırlatma adına diyorum.
Evet, herkes aynı ölçüde derin olmayabilir. Fakat epey zaman evvel benim de görmediğim, tam peygamberlerin yolunda yürüyen bir zat-ı zişan, bir mürşidi kamil, bir piri muğan, bir şem-i taban, bir ziyayı himmet. O peygamber yolunda öyle yaşamıştı. Bir etemmiyet içinde yaşamıştı. Evvelki günkü konuşmayı her şeyi çarpıtan, bu da nifak alametidir. Fakat bir şey diyemeyiz. Allah kalplerindeki nifakı çıkarsın deriz sadece. Din ekmel şekilde yaşanmalı, ihsan ekmel şekilde duyulmalı, ihsan ekmel şekilde duyulmalı. Bu keşke onu kendilerinin bir kısım müçtehitleri var, müftüleri var. Onlara sorsalardı bu Kur'an'ın ayetlerinden hangisiyle telif edilir? Zannediyorum insaflarını yitirmemişlerse bu galiba el yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dina. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme veda haccında, veda hutbesinde ona vida demek daha uygun. Çünkü insanlarla veda etmişti o. Karşılıklı bir muvada olmuştu. Beni nasıl bilirsiniz? Hakkınızı helal edin falan dediği bir haçtır o. Orada nazil olan ayet El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dina. Dininizi ikmal ettim diyor. Bundan günümüzde bir yönüyle bir şeye namzet olan adamın adına işarette bulunuluyor diye öyle bir mülahazaya girmek öyle katmerli bir nifaktır ki zannediyorum Abdullah İbni Übey İbni Selul bunu duysaydı vallah bu benim şeytanı aklıma gelmemişti diye iki büklüm olur, yüzünü yere korur zannediyorum. Bu asır nifak asrı olması itibariyle süfyaniyetin değişik devreleri vardır. İslam dünyasında süfyaniyet hakimdir ve süfyaniyet bir yönüyle nifak hareketi demektir. Belli bir noktada o zirvedeyken Allah'ı inkar eder, peygamberi kabul etmez. on dört asır evvel inen bir kitapla amel edeceğiz diyecek kadar küstahlıkta ileriye gider. Bir dönem gelir ki amel mürtetleri türer. Bunlar da münafıktır. Bunlar da Pers akidesiyle bir iş yapıyorsan, bir vazife yapıyorsan, bir yerde dırdır ve gür gür yapıyorsan şayet namazların hepsini bırakabilirsin de gecede kılabilirsin derler.
Bu da bir derece münafıklıktır yine. Ve münafık innel münafıkine fid derkil esfeli minen nar. Kafirlerden daha aşağı cehennem tabakasında muazzeb olacak insanlardır. Şimdi böyle bir dönemde yaşandığı için Hazreti Pir-i Mugan ve Şem'i Taban'ın yolunda din adına ne kadar mükemmellik varsa ekmel demeyeyim yine ekmele verirler. Çünkü çarpıtmak huyları. Münafıkın işi çarpıtmaktır. Etemmiyet içinde din, etemmiyet içinde tas tamam olma. İslamiyet tas tamam yaşanmalı. İhsan şuuru vicdanlarda tas tamam duyulmalı. İhlas ruhu ruhlarda tas tamam hakim olmalı. Yakin insanların ufku olmalı. Orada helmin mezit demeli. Allah'ım daha artır yakinimi, yakinimi daha artır. Ramazan Hoca'nın bidayet dualarında dediği gibi Allahümme hakkal yakin, Allahümme hakkal yakin, Allahümme hakkal yakin. Hazreti İmam-ı Rabbani Hazretleri bir yerde der ki hakkal yakin mertebesi Cenab-ı Hakk'ın ahirette sadık kullarına lütfedeceği bir şeydir. Dünyada müyesser olmaz. Her şeyi mahiyetü nefsül emriyesiyle görme, duyma, hissetme, bilme, kabullenme, ona göre tavır alma keyfiyetidir. Bu göz görmeden inanma gibi değildir. Râyel ayn görülen şey gibi de değildir. Ona aynel yakin deniyor. Ve bütün bunların üstünde hakkal yakin. Fakat bir başka mektubunda Hazret demek hayatı seniyelerinin sonunda diyor, hakkal yakin ufkunu idrak ettim ben de diyor. Bu açıdan da her mümin için, hususiyle o Pir-i Mugan'ın yolunda olanlar için en önemli talep bence Allahümme hakkal yakin olmalı. Her şeyi mahiyetü nefsül emriyesine uygun görme, duyma, bilme, kabullenme, inanma. La tudrikul ebsar ve huve yudrikul ebsar. Zat-ı üluhiyet zat-ı bahtı ile ihate edilemez, kuşatılamaz. Bu mevzuda terminolojide bu mesele ifade adına söylenen şey şudur. Muhit, muhit olduğu aynı anda muhat olmaz. Biri kuşatıyorsa şayet ve siz o kuşatma içindeyseniz kuşatanı kuşatamazsınız. En'am Sure-i Celilesinde ifade edilen bu ayetin manası da budur. La tudrikul ebsar ve huve yudrikul ebsar ve huvel latiful habir. Bir de latif diyor.
Görünmeyen, bilinmeyen, hissedilmeyen fakat her şeyle kendini hissettiren, şiddeti zuhurundan muhtefi, gizli. Şairin dediği gibi sen ol zahirsin ki ne olduğun bilinmez ve ol batınsın ki hiçbir şeyden gizlenmez diyor. Öyle bir batın ki, öyle bir bilinmez zatı baht ki, ihate edilmez sıfat-ı sübhaniye sahibi ki, Esma-i Hüsna sahibi ki, hiçbir şeyden gizlenmez. Fakat zıttı olmadığından dolayı şiddeti zuhurundan muhtefidir, müstetirdir. Yani esbab varlığına, icraatına, onun tasarrufatına perde yaptığı bir şeydir. Onları aşmadan ona ulaşamazsınız. Bu açıdan hakkal yakine ulaştığınız zaman bile siz irfan adına yine kendi miratı ruhunuzla onu müşahede edersiniz. Aynanızın vüs'ati neyse şayet ona göre, ahirette cennet yamaçlarından temaşanız da ona göre olacaktır. İnsanlığın iftihar tablosu meselenin mahiyetü nefsül emriyesine uygun müşahedesi olacaktır. Falanın şu ölçüde olacaktır. Hazreti Muhyiddin'in şu ölçüde, Şahi Geylani'nin şu ölçüde, Muhammed Bahaüddin Nakşibendi'nin şu ölçüde, İmam-ı Rabbani Hazretlerinin şu ölçüde, Mevlana Halid-i Bağdadi'nin şu ölçüde, Şah Veliyullah Dehlevi'nin şu ölçüde, Hazreti Pir-i Mugan'ın şu ölçüde olacak. Bizim gibi sıradan insanların da Allah imanla gitmeye muvaffak eylesin. Cemali ba kemali ile ve rıdvanı ile sevindirsin inşallah. Lütfedecekse tamamen onun fazlına ve lütfuna kalmış. İrfan ufkumuza göre bir mirat-ı ruhumuz olacak bizim. O tecelliye göre onu görecek, onu bilecek. Bed'ül Emali'de ifade edildiği gibi yerahul müminune bi gayri keyfin. Müminler keyfiyetsiz, kemmiyetsiz onu görecekler. Feyensevnen naime izâ ra'evha. Onu gördükleri zaman cennet nimetlerini, villaları, köşkleri, binlerce huriyi, gılmanı, evladı, iyal her şeyi unutacaklar. Var mıydı, yok muydu unutacaklar. Yerahul müminune bi gayri keyfin ve idrakin ve zarbin min misali. Örneksiz, misilsiz. Bulunmaz Rabbimin zıddi ve niddi misli alemden ve surette münezzehtir, mukaddestir Teala Allah. Şeriki yok, beridir, doğmadan doğurmadan ancak ahaddir, küfü yok. İhlas içinde zikreder Allah. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Misli yok onun, ihlas içinde zikreder Allah. Ne cismu, ne arezdir, ne mütehayyiz, ne cevherdir. Yemez içmez, zaman geçmez, beridir cümleden Allah. Tebeddülden, tagayyürden, elvanı eşkaldan muhakkak ol müberradır. Budur selbi sıfatullah. Ne göklerde, ne yerlerde, ne sağ sol ve ön artta cihetlerden münezzehtir ki hiç olmaz mekan Allah. Bu açıdan da gördüm, ettim, anladım, duydum, kavradım, tanıdım dediğiniz şeyler mirati ruhunuza tecelli eden şeylerdir. O sizin mirati ruhunuz mecaliden bir mecalidir. Mezahirden bir mezahirdir. Orada tezahür eder. Tezahür de biraz felsefecilerin yaklaşımı, mecali sofilerin yaklaşımı, ehli sünnet vel cemaatin yaklaşımı. O meclada ondan gelen tecellileri alan bir yönüyle orada anlayan, kavrayan, duymaya çalışan, değerlendirmeye çalışan sizin gönlünüz işte öyle bir mirattır. Dil beyti hudadır. Anı pake ile sivadan kasrine nüzul eyleye Rahman gecelerde diyor. Önceki de İbrahim Hakkı Hazretlerine aitti. Bu da İbrahim Hakkı Hazretlerine ait bir şeydir. Bu açıdan da gönül veya bütün mekanizmasıyla vicdan dediğimiz latife-i Rabbaniyesiyle, hissiyle, şuuruyla, iradesiyle işte bu sistem öyle muhit ve aynadır ki o namuhit olan, nakabili idrak olan Zat-ı üluhiyetin tecelli ettiği bir aynadır gönül. Onu pak eyle, sultan mı gelir hane-i napake hicap et. Evet, bu açıdan Cenab-ı Hak o hakkal yakini, onu doğru bilmeyi cümlemize müyesser eylesin. Bunun için bugün yaptığımız kulluğu katlayarak yapsak, yine de ona karşı vazifemizi bir hakkın yerine getirmiş sayılmayız. Bu onun hakkını eda etmiş olamayız. Hiç durmadan bakın, hiç durmadan gün bir güne bin rekat namaz sığdırsak, hiç başımızı secdeden kaldırmasak, onun hakkını eda edemeyiz ve vazifemizi eda edemeyiz. Fakat onun rahmetinin ayrı bir tecelli dalga boyu olarak teklifi mâlâ yutak yoktur. Usr, yüsre vesiledir. Altından kalkılmayan bu şeyler, Zat-ı üluhiyetin bilmesi, görmesi, bizi kabiliyetlerimizle donatması ve bizi tanımasıyla tanımasıyla. Benim kullarım bunun altından kalkamazlar. Beni memnun edecek, bunlar da vazifelerini yaptım diyecekleri şey, Medine-i Münevvere'de objektif olarak nazil olan ayat-ı beyinattır. Beş vakit namazı kılın, Kuşluk duha namazını kaçırmamaya çalışın. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Kur'an-ı Kerim'in bu sarih ayeti beş vakit namazın beş vakitte eda edilmesini farz kılıyor. Persler onu cem etme fetvasını veriyorlar. Persliğin ülkemize sızması sayesinde bir kısım müçtehit mukallitleri veya dini kulak ardı eden kimseler bunu böyle savsaklamak suretiyle adam hepsini gece yapabilirsin, mitinginde kılmasan da olabilir, bağışlayın dırdır ettiğin şeyde kılmasan da olabilir demek suretiyle İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta ayatü beyinata karşı geliyorlar. Bunu böyle batılane tasvir etmek, Kur'an'ın ruhuna uymayan batın batıldır diyor. Kur'an'ın ruhuna uymayan batın batıldır diyor. Ve batılı doğru görme, hak görme küfürdür. Hiç farkına varmadan bazen alınlarını yere koysalar bile nifaktan sıyrılamıyorlar demektir. Hafizanallah. Her şeyi katlayarak yapmak lazım. Bence yiğitliği beş vakit namazı beş vakitte ona beş de ekleyerek kılmak lazım. Kuşluk salatı duhayı kaçırmamak lazım. Akşam namazından sonra evvabini kaçırmamak lazım. Berzah hayatının projektörü mü diyelim, ışık kaynağı mı diyelim? Hazreti Pir beş vakta beş vaktin veçhi tahsisini ifade ettiği yerde her namazın hikemi aliyelerinden bahsettikten sonra teheccüd namazının da berzah hayatını aydınlatan projektör olduğuna işarette bulunuyor. Öldükten sonra yeniden haşr-ı neşr olacağınız zamana kadar geçen o süre zarfında hayatınızı aydınlatacak, güzergahınıza ışık tutacak, yürüdüğünüz yolda teklemeyeceğiniz, kapaklamayacak şekilde yürümenizin ışık kaynağı teheccüd namazıdır. Bunu ihya edin. Es-sebebü kel fail sırrınca sizde görüp yapan kimselerin sevabı da sizin defter hasenatınıza kaydolacaktır. Derinleştirmek lazım bunu. El alem sağdan gelmiş, bazıları da soldan gelmiş. Zaten şeytan da öyle yapıyor. Bazen sağdan geliyor, suret haktan görünüyor. Bazen soldan geliyor, beşeri garizelerinizi tetikliyor. Kininizi, nefretinizi, gayzınızı, öfkenizi, intikam duygunuzu. Bu soldan gelen şeytandır. Bu artık açıktır. Bu aynı zamanda onunla onun arasında çok ciddi bir münasebetin bulunduğuna da delalet eder.
Sağdan gelen münafıkça kandırır, sureti haktan gösterir. Soldan gelen geliyorsa şayet şehvat-ı nefsaniyeyi, fuhşu, bohemliği, çalıp çırpmayı, hırsızlığı, kan emmeyi, bütün bunları teşvik ediyorsa bu onunla onun arasında çok ciddi, sıkı, gece gündüz bir münasebet olduğunu gösterir. Bir de böyle soldan gelir. Bir de önden gelir, gideceğin yerde istikbalini karartır senin. Dünya adına ümitlerini yıkar. Yaşayanlar hep ümitle yaşar. Meyus olan ruhunu, vicdanını bağlar. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. El de senindir, baş da senindir. Kurtarmaya azmin ne için böyle süreksiz? Sen mi yoksa ümidin mi yüreksiz diyor. Felaket günlerinin felaketzede şairi Mehmet Akif, makamı cennet olsun. Önden gelir, dünya adına senin ufkunu karartır. Adam, dünyayı sen mi kurtaracaksın? Bir tane o müçtehitlerden birisinin bir televizyon yönetim kurulunda konuşurken, canım ne diye herkese böyle dini diyaneti anlatıyorsunuz? Nasıl olsa bazı kimseler de cehenneme gidecek. Bırakın cehenneme gitsin. Bu hiçbir peygambere gelmiş vahyin ruhunu aksettirmemektedir. Bu da şeytanın, bağışlarsanız, başkaları da duydukları zaman nezaketsizlik kabul etmezlerse şayet, şeytanın hırıltılarından başka bir şey değildir. Kusura bakmayın. Evet, bir de böyle önden gelir, bir de ahiret adına önden gelir hafizan Allah. Acaba dirilecek misiniz? Acaba haşr-ı neşr olacak mı? Hazreti Pir-i Mugan onuncu sözü bu mevzuda hiçbir şüpheye mahal bırakmayacak şekilde Allah'ın izni, inayeti, riayeti, kilaati, tevfiki ve ilhamıyla anlatmış. yirmi dokuzuncu sözü aynı çizgide işlemiş, farklı bir zaviyeden, biraz daha akademik seviyede işlemiş. Belki nereye bakarsanız bakınız, o Hazretin dediği gibi Kur'an-ı Kerim'in üçte biri öldükten sonra bahsu vadelmekten bahsediyor. Zira öyle bir hayat yoksa şayet, dünyada yaşadığımız bu hayat zindandan farkı yoktur. Ölüp çürüyeceğim ben toprakta, mahvolacağım. Benim istikbalim bu. İşte şeytan geleceğinizi böyle karartmaya çalışır. Önden gelirken de böyle gelir. Arkadan geldiği zaman senin şanlı geçmişini sana unutturur. Başta Enbiya-i İzam'la esasen temsil edilen o parlak, o nurani alemi sana unutturur. Oysa ki Yahya Kemal'in bir şiirinde dediği gibi, ne harabiyim ne harabatiyim, ben kökü mazide bir atiyim. Mazisiz ati olmaz. Sen o Enbiya-i İzam'ı evvela nazarı itibara alacaksın.
Sonra da şanlı İslam devletlerini nazara itibar alacaksın. Sonra da kendin içinden çıktığın o muhteşem Şecere-i Numaniye'ye mevzu olmuş Osmanlı Devleti Aliye-i Mübeccele-i Mübarekesini nazar itibara alacaksın. Acaba bir gün dünyada ütopyalara aşkın öyle bir şey daha olabilir mi diyeceksin. Geriye baktığın zaman da bu mülahazayla bakacaksın. Hiç farkına varmadık şekilde tepeden belki tepene bir balyoz gibi indirecek. Günümüzde çok kullanıldığı gibi şeytan da o balyozu kullanacak ve bir yönüyle siz onun travmasıyla ne edeceğinizi, ne düşüneceğinizi, neye karar vereceğinizi bilemeyeceksiniz. Bir de ve ne'ûzu bike en nuğtâle min tahtina, alttan gelecek ki ayağımızı kaydıracak, farkına varamayacağımız bir şey. Bu Kur'an-ı Kerim'de şeytanın yeminle, kasemle Allah'a anlattığı şey. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu münasebetle bizi bu mevzuda bir zırhla zırhlanmaya, bir mihverle mihverlenmeye çağırıyor. Ben bütün kardeşleri düşünerek mütekellim maal gayrıyla, çoğul şeyle diyorum. Allahümme estür avratina ve amin ravatina, Allahümme mahfazna min beyni eydina ve min halfina ve an eymanina ve en şemailina ve min fevkina ve ne'udhu bi azametike en nuhtale min tahtina diyoruz. Siz isterseniz mütekellim vahde ile kullanın. Yani sadece kendinizi özne yaparak kullanın. İsterseniz bütün insanlığı, Myanmar'da gadre uğrayan insanlardan Suriye'de orada ezilen, preslenen insanlara kadar dünyanın daha başka yerlerinde zalim, cebbar, hattar insanların mezalimine maruz kalmış insanlara kadar herkesi niyet ederek Allah'ım ne olur herkese bir fereç, herkese bir mahreç, herkese bir felah, herkese bir necah lütfeyle Allah'ım. Herkesi şeytanın şerrinden, insi cinni şeytanların şerrinden ve hususiyle günümüzde çok yaygın olan, Müslüman görünen, secde ediyor gibi görünen, İslami idare falan diyen ne kadar münafık varsa bütün bunların şerrinden bizi muhafaza buyur. Ve onlar da kabili ıslah ise nezd-i üluhiyetinde ve ufku rahmetinde sen onlara da merhamet buyur. Kalplerindeki o kiri, o lekeyi, o isi, o pası temizlemek suretiyle gönüllerini seni anlayabilecek, duyabilecek şekilde pırıl pırıl parlayan birer ayna haline getir. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.